Ceza sahası içi kalabalık. Altı Vansporlu oyuncu var. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Gol! Gol, gol! Vanspor öne geçiyor. Dakika on dokuz. İşte gol tekrar görüntüye geliyor. Paslaşarak kullandı Onurcan. Harun baktı kaleye, bomboş Harun, gol pozisyonu, vuruş ve top ağlara gidiyor, gol! iki sıfır oldu. Bomboş kaldı orada Harun. otuzuncu dakikada farkı ikiye çıkarıyor Harun'la Vanspor. Harun böyle yerden oynadı köşe vuruşunda. Onurcan'la paslaştı. Harun bomboş. Onurcan kapamadı, atak devam ediyor. Eray. Ceza sahası, top ağlara gidiyor, gol. Top ağlara gidiyor, gol. iki bir. İşte gol burada kaptırdı ceza sahası içine doğru Eray. Vuruşunu yaptı. Savunmadan da sekti top.